Bölme on dört sorusuyla arkadaşlar birlikteyiz. Yine güzel bir soru. Hemen sorumuzu okuyalım. dört yüz yirmi bölü üçgen eşittir işleminin tahmini sonucu on dört ise üçgen şeklinin alabileceği en büyük ve en küçük değerin farkı kaçtır? İyi, ben de bulur çıkarırım. Şimdi arkadaşlar tahmini sonuçta nasıl yapıyorduk? dört yüz yirmiyi ben üçgene böleceğim ve işlem kaç çıkacak? on dört. İlk önce şu üçgenin tahmini olarak sonucunu, yani yuvarlanmış halini bir bulalım. Yani şöyle dört yüz yirmiyi üçgene böldüğümde hangi sayı on dört verir? Hemen ne yapacağım arkadaşlar? Mavi kalemimi alıp dört yüz yirmiyi paşa paşa aslında bölmeyeceğim. Ritmik saymaları bildiğim için üçtür, yani otuzdur. on dört, yirmi sekiz, kırk iki saymayı biliyorum arkadaşlar. Burası otuzdur. kırk ikiyi on dörde böldüm üç, sıfırını koydum otuz. Demek ki burada arkadaşlar bakın üçgene ben, üçgene ben burada ne demişim? otuz demişim, doğru mu? Ama bu üçgenin yuvarlanmış hali değil mi? En yakın onluğa yuvarlanmış hali. Peki en yakın onluğa yuvarlandığında otuz olan en büyük ve en küçük sayıyı biliyor muyum? Tabii ki biliyorum. En küçük yirmi beştir. En büyük de otuz dörttür. Aradaki fark da dokuzdur. Aslında bu soruyu çözmeye gerek yok. Çünkü arkadaşlar aradaki fark her zaman dokuzdur. Değişmez. Yani bu sorudan bir tane daha ben sana sorduysam, bir yerde karşılaştıysam git B şıkkını işaretle. Yani buradaki otuz bulsam ne olur? Diyelim ki yanlışlıkla elli buldum. elli en küçük değeri kırk beş. En büyük değeri elli dört. Çıkar elli dörtten kırk beşi yine dokuz. Yani ne yaparsan yap dokuz çıkıyor. Aslında burada işlem yapmadan soruyu çözebilirdik. O zaman bir sonraki soruya bakalım. Aynısıysa çok büyük ipucu verdim ve vermemişim galiba. Aynısı da değil. Bir bakıyorum arkadaşlar. Ha, toplamını sormuşum. Güzel. Farkını sorsaydım arkadaşlar sen hemen dokuzu işaretlemiştin ve soru bitmişti. Bir sonraki soruyla görüşmek üzere. Hoşça kal.